Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi Özlem Hanım, burasıyla alakalı sohbetimiz başlayacak ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Ben Özlem Gülçin, 2022 yılından beri burayı kurduk ve şu anda hala hazırda faaliyetimiz devam ediyor.
Çok güzel. Şimdi ben birazcık buranın işleyişiyle alakalı sohbet etmek istiyorum aslında. Sizler çok güzel bir şekilde doğaya katkılar sağlıyorsunuz. Geri dönüşüm alanındayız dedik ama sizler geri dönüşüm biliyorsunuz ki ucu çok açık bir alan. Burada neler yapıyorsunuz?
Sizin de bahsettiğiniz gibi geri dönüşüm çok ucu açık bir alan. Biz bunun neresinden tutarsak kar gözüyle bakıp en küçük bir parçası ama hayatımızın her alanında olan aslında en büyük kısmı kağıt, kitap, defter, bu alanda çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki daha önceden bunu yapan insanlar vardı ama evlerden tek tek, okullardan tek tek gidip alınmıyordu. Şimdi biz evlerden de tek tek, yani 2 kiloya da gidiyoruz, tonlarca defter kitap atını almaya gidiyoruz. Bu şekilde insanları motive etmeye çalışıyoruz. Bir de üstüne insanlar bunun kazanç sağladıklarını görünce bu birazcık da <laughs> bir motivasyon oluyor. Da sorumluluğu arttırıyor. Çünkü zaten 2 yaşından itibaren herkes kağıtla kalemle tanışıyor ve son imzasını atana kadar da devam ediyor. Hayatımızın her alanında kitap, kağıt, defter var. Ve biz bunların çöpe değil, geri dönüşüme gitmesini artık çocuklarımıza daha büyük büyük ağaçlar bırakalım istiyoruz. Yaşı almış ağaçlar bırakalım istiyoruz.
Çok güzel. Aslında bizler burada birazcık hem insanlara katkı sağlıyoruz hem de çevreye katkı sağlıyoruz demiş olalım. Çünkü çok fazlasıyla ağaçlarımız yok oluyor bir kağıt uğruna ama bizler bunu tekrardan geri dönüşüm şeklinde değerlendirebiliyoruz. Efendim sizler de evinizdeki, yanınızdaki, yörenizdeki kağıtları çöpe değil geri dönüşüme vermiş olun diyelim. Şimdi burada dönüşümleri sizler peki nasıl sağlıyorsunuz?
Biz dediğim gibi adreslerden, öğrencilerden, ofislerden gidip yerinde imha edilmek üzere öncelikle imhasını sağlıyoruz. Yerinden alıyoruz. Onları sonra fabrikalara taşıyoruz. Fabrikalarda bunlar peçete, kağıt havlu şekline dönüşüyor. Biz de bu şekilde daha az tüketmiş oluyoruz. Aslında tükettiklerimizi yeniden üretmiş oluyoruz. Her bize başvuran insan buna katkı sağlamış oluyor.
Çok güzel. Aslında sizler burada bütün ürünleri topluyorsunuz ve fabrikalara vermiş oluyorsunuz. Yani bizler buraya merkez olarak bakabilir miyiz?
Aslında ara depolama yapıyoruz. Öncelikle yerinden alıyoruz, burada ayrıştırıyoruz. Kağıdı ayrı, kitabı ayrı bir şekilde ayrıştırıp daha sonra tekrar üretilmek üzere fabrikalara teslim ediyoruz, büyük üreticilere.
Çok güzel. Aslında anladığım kadarıyla sizler burada kişilerle de kurumlarla da çalışabiliyorsunuz değil mi?
Bizler, kişiler ve aynı zamanda kurumlarla çalışabiliyoruz.
Çok güzel. Peki sadece İzmir bölgesinde mi bu toplama işlemlerini yapıyoruz yoksa Türkiye 81 ilden komple kağıtlar bize gelebiliyor mu ya da biz mi alıyoruz onları?
Türkiye 81 ile gidebiliyoruz.
Oo, çok güzel.
Yani orada tabii kilo gözetiyoruz zaman zaman ama genelde elimizin ulaştığı her bölgeye ulaşmaya çalışıyoruz.
Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyecektir ve ellerinde olan kağıtları geri dönüşüme, yani sizlere vermek isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya, internet ve telefon numaralarımızdan bize kolaylıkla ulaşabilirler.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Biz de ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz.